Bizim
Yine güzel saçma sapan şeyler attım abi.
saçmalıklar mı bol bol saçmalık var mı?
Evet, bol bol var.
Bol bol saçmalık var mı? Aha, Ataberk'ten cevap gelmiş.
Ona da bakalım.
Aha.
Tıklanmıyor.
Ses bende mi yok?
Ses yok. Bende de yok.
Açamadım ki sesi ama.
Gördüm. Beni davet Evet, Hype'ı gördüm. Beni davet etmiş değerli kardeşim Çağrı Ergün'e buradan yayın başı selamlarımı gönderiyorum ilk öncelikle.
Aleykümselam kardeşim.
Ee, kendisine futboldan anlamıyor dediğim için bir ufak gaza gelmiş. Bir davette bulunmuş bana. Davetine tabii ki de Çağrı'nın her davetine icap ederim.
Doğru.
İlk önce ben de futbolla alakalı herhangi bir şeyle kapışmak istiyorsa Çağrı Ergün'e buradan sesleniyorum.
Eyvallah.
İlk önce rakı sözünü tutacaksın.
Evet. Tamam.
İlk önceliğin o olacak. Ee, rüzgar yapıp yok sana masa kuracağım. Yok böyle havuzun
Çağırdım. Bak çağırdım.
kenarına mezeler falan, dümen falan, cart curt bu işleri geçecek.
Tamam.
Karşıma gelecek. Rakısını ısmarlayacak. Ondan sonra içerik konuşuruz. Bizim için hayat sosyal medyadan ibaret değil. Biz ilk önce
Bak edebiyata bağlamış amına koyayım. <laughs> Hiç doğru olmadık yerden nereye ne bağlamış. <laughs> Bak işte olaya bak. Burada birazcık böyle bir endişe, panik hali görüyorum. Ama Ataberk kardeşime rakı sözüm var. Evet, geçenlerde geldiğinde rakı içmeye zamanımız olmadı. Ee, ama her zaman bekliyorum. Her zaman bekliyorum değil. Geçen söyledim, her zaman gel. Hani ne zaman istersen gel, evdeyim diyorum. Öyle olmaz diyor. Bana günü söyleyip öyle çağır diyor beni diyor. Tamam, pazar günü veya pazartesi günü hafta içi çağıracağım. O değil, ben chatte birisi bana cahil yazmış, onu gördüm. <laughs> Cahil çağrı yazmış. Ne alaka amına koyayım. Haklı da daha önce geldiğimizde işte zamanı yoktu. Gitmesi gerekiyordu. İçemedik. Da ben rakı kullanmıyorum ve bu eve alkol giremez. Bu eve alkol giremez. Bunu anlatamıyorum insanlara. Alkolün yeri yok.
Aynen öyle.
Instagram aynisinemalar bu arada.
<laughs> Allah Allah. Ama Ataberk kardeşime tabii ki o rakı masasını kuracağım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim dostum. Chill yayın. Hastayım. Beynime kan mı gitmiyor? Bir şey eksik şu anda hissediyorum. Şeker mi işlemiyor beynim? Onu, onu tüketemiyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Biraz dengesiz modumdayım. Lütfen sikik sikik işler yapma Mami, tamam mı? Oh.
Tamam.
<laughs> Oh be. Şuna bakalım madem.